Arkadaşlar merhaba. E-Devlet kapısı üzerinden dava dosyalarınıza bakabilmenizin yollarını göstereceğim. Öncelikle Türkiye nokta gov nokta tr adresinize girip şifrenizle giriş yapıyorsunuz. Arama bölümüne UYAP vatandaş yazdığınız zaman zaten çıkıyor. UYAP vatandaş portal girişe tıklıyorsunuz. Buradan uygulamaya git bölümüne tıklıyorsunuz. Burada hakkınızdaki tüm dosyalar karşınıza çıkacaktır. Dosya işlemlerinden, dosya sorgulama bölümünden ceza dosyalarınızı, hukuk dosyalarınızı, icra dosyalarınızı, adli tıp, idari yargı, arabuluculuk tüm dosyalarınızı sorgulayabilirsiniz. Mahkemelerden de aşağıda çıkacaktır. Örneğin hukuk dosyası diyelim. Dazkırı Sulh Hukuk Mahkemesi. Dosyayı sorgula dediğimde Dazkırı Sulh Hukuk Mahkemesi'nin iki bin yediye yirmi yedi esas sayılı bir dosyamın kapalı olduğunu görüyoruz. Buradan dosya görüntüleye tıklayıp dosyayı, tarafları, evrakları, safahatı, her şeyi buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu bütün yargı işlemlerinde yapabileceğiniz bir şey. Evrak gönderme yapmanız için de elektronik imzanız olması gerekir. Maalesef elektronik imzanız yoksa şu an için evrak gönderme yapamıyorsunuz. Elektronik imzanız varsa UYAP Editör'le birlikte açıp dilekçenizi yazıp elektronik olarak imzalayıp yine buradan bu portaldan dilekçelerinizi online olarak gönderebilirsiniz.